Aa, merhaba. Özgür sanırım sulu boyasını getirmiş buraya. Ne yapıyorsun Özgür? Ne çiziyorsun?
Sulu boya.
Sulu boya. Peki hangi renkleri birleştirdin sen şimdi? Ne yapıyorsun şu an?
Sulu boya.
Tamam, sulu <laughs> boya yapıyorsun da ne çizeceksin?
Ne çiziyorum?
Ne çizebilirsin mesela?
Boya yuvaya çizebilirim.
Yuvarlak çiz bakalım.
Ama adam. Oldu mu?
Aa, şimdi oldu. Tamam. Şimdi yuvarlak çizebilirsin. Çiz bakalım. Çiz çiz çiz.
Ama boş
Okey, ben tutuyorum. Aferin sana. Yuvarlak çizdin. Bir tane daha yuvarlak çiz ama ilk önce suya koyman lazım fırçanı.
Ama bak boya.
İçini de boya. Aferin sana.
İçinde.
Hı. İçine koy suyu.
Ama şimdi bak. Aa, yenge de.
Şimdi gördünüz mü, rengi değişiyor mu? Yavaş yavaş rengi değişmeye başladı. Şimdi onu hangi renk yapalım? Farklı bir renk yapalım.
Aa, bak. Ne yap?
Farklı bir yuvarlak yapalım bence onu. Hangi renk olsun, hangi renk olsun? Siyah mı tekrardan? Tamam, yine siyah seçelim o zaman.
Oldu mu?
Okey.
Oldu mu?
Şimdi fırça ne oldu? Fırçanın rengi siyah oldu. Tamam. Şimdi bir tane daha mı yuvarlak çiziyoruz?
Ay.
Aferin.
Ay, tutun.
Bir de bakalım. Bakalım yuvarlak. <gasps> Çok da güzel yuvarlak oldu. İçini de boya bakalım.
Bitte.
Aferin.
İşte.
Hı.
Şimdi koyuyoruz.
Şimdi bakalım suya koyalım. Su renk değiştirecek mi? Aa, su da renk değiştirdi. <laughs> Şimdi yeşil yapalım mı? Yeşil hangi renk?
Ay.
Green.
Ayım boyadı.
Olsun, bir şey olmaz. Elini böyle sür buraya. <laughs> Şimdi green yapalım. Yeşil hangi renk Özgür? Yeşil. Yeşilimiz hangi renk?
Ama son
Son mu yapalım siyah? Tamam, fark etmez.
Oldu mu?
Okey. Bakalım. Okey, oldu.
Abi Beti biraz da yaptı diyor.
Çok mu siyah olsun istiyorsun?
Evet.
Tamam. Bence yeter.
Hadi aslında biz boya yapmıştık. Suyu ben ellemişti. Sonra bunu yine yapayım mı?
Burnumuza sürmüştük değil mi? Evet. <laughs> Senin hep burnun boya olmuştu ama. Aa! <laughs> Yine burnuna sürdün.
Senin?
Benimkime de mi süreceksin?
Evet.
Hayır ama benimkime sürme.
Hayır, sen yıkayacaktık.
Aa, benimkime de sürdü Özgür.
<laughs>
Olsun, tamam. Yıkarız sonra, ne olacak? Değil mi?
Aa.
Aa, biz onu yuvarlak yapacaktık. Neyse.
Ay.
Siyah oldu. <laughs> Şimdi yeşil yapalım o zaman.
<laughs> Bir de bunu ay.
<laughs> Mavi mi yaptın şimdi burnunu sen?
<laughs> Evet.
Aa, benimkimi de yaptın.
Sanırım gene. <laughs>
<laughs>
Sen de bana.
Bence şimdi kağıdı yapalım o zaman. Aa, kağıda parmak boyası yapalım o zaman Özgür.
<laughs>
Parmağını kağıda getir bakalım. Aa, öyle değil, parmağını böyle yaptıktan sonra böyle yapacağız.
Hayır bak.
Siyah mı yapacaksın? Bastır bakalım ama çok güzel bastırman lazım. Bakalım. Parmağın senin çok küçük ya. <laughs> Evet.
Benim mi? Şimdi.
Yuvarlak yapalım ama şimdi. Yeşili boya fırçayla. Şimdi yuvarlak çizelim. Aha.
Ay, böyle bu hepsini yapacak mı?
Aa, yeşil yapalım, yeşil. Ama hepsini siyah yapacaksın öyle. Olmadı.
Bitti. Sonra suyumun içine koy.
<laughs> Suyun içine koy.
<laughs> Bu ne ya?
<laughs> Suyun içine koy onu. Güzelce ne?
Kolum.
Güzelce ne fırçala. Ha, şimdi yeşil yapalım. Yeşil hangisi Özgür? Green. Bu yeşil green. Bu yellow. Bu orange. Bu orange. Sonra pink, pembe, red, kırmızı, blue, mavi, beyaz, white, black, siyah oluyor. Değil mi?
Ama seni
Hayır, bence yeter. <laughs> Sen kendine sür.
sonra hayır, hayır.
Hayır, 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 bana sürme. Hayır.
Sonra.
Hayır.
Sonra olacak.
Sürdü bana Özgür. <laughs> Burnumuz hep boya oldu ama.
Böyle bir sonra yıkayız.
Benim hep burnum boya oldu ama.
Yıkayız, yıkayız.
Tamam o zaman biz yuvarlak çizelim bence. Bakalım yuvarlak çiz de herkes görsün senin nasıl yuvarlak çizdiğini. Yeşil renk yap ama.
Tamam. Bir de suyun içine koyayım.
Green. Green renk hangisi oluyor? Green hangisi oluyor? Yeşil. Nine. Green bu oluyor.
Abla, abla bak, abla.
Black. <laughs> O ne oluyor? Black oluyor değil mi? Siyah. Her yer siyah oldu.
Abla bak, şimdi akşam oyuncu yıldızından çıkacak.
Neler çıkacak?
Yıldızından. Akşam oyuncu.
Yıldızlar çıkacak. Evet.
Akşam oyuncu. Akşam oldu ya.
Akşam olunca. Aynen.
Şimdi yıldız çıkıyor bak. Yıldız çıktı.
Tada! Aa! Ama yıldızlar beyaz renk olur Özgür.
O zaman bu mu?
Beyaz renk mi yapalım?
Bu mu?
Beyaz renk bu. White. Bu olacak beyaz renk.
Bak mi?
Ama o renk bayağı karışmış. <laughs> Aferin sana.
Biraz da mı? Biraz da mı?
Karıştır, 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 karıştır. Fırça gözükmeyecek. Fırça bembeyaz olacak ama bu gri renkler oldu. <laughs> Yap bakalım, yeter.
Yıldız yap bakalım.
Yıldız mı?
Siyahın üstüne koy ama onun rengi belli. Heh, gördün mü?
Böyle mi?
Evet. Çünkü yıldız beyaz olur.
Bak suyun içine koyayım. Aslında rengi boyadım.
Olur. Şimdi yellow yapalım.
Bir de bak, ama bak.
Sarı yapalım. <laughs> Özgür siyah. Aa. Heh.
Annem benim parçalayacak.
Annen sana çok kızacak. Ama olsun, yıkarız.
<laughs> Annem beni parçalayacak zannedi.
Şimdi ne yapalım? Beyaz mı yapalım?
<coughs> Ama yine
Aa, parmağına bak sen ya. Yeşil yeşil yapalım, yeşil.
annem beni parçalayacak.
Yeşil yapalım mı Özgür? Yeşil yapalım. Bak sarı da var burada.
Araba seni de parçalayacak.
Sarı da var bak burada.
Beni de parçalayacak.
Bak sarı da var, turuncu da var. <laughs> Simsiyah burunlu oldun sen.
<laughs>
Sen simsiyah burunlu oldun. <laughs> Yuvarlak yapmayacak mıyız ama?
Ama. Ama. <laughs>
<laughs> Şimdi bence artık resim çizelim. Ne dersin?
Ama ben de bunu bitireyim.
Aa, yine siyah.
Ama bak. Ama.
Neyse çocuklar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Ay, hayır bunu yapmayı unuttum.
Sonraki videoda izlerler. Bay bay yap.
Hayır.
<laughs> Hoşçakalın.